Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber otobüs simülatör oynayacağız ve yanımda da Gezgin abi var.
Evet, ben muavini olacağım. Sonra o benim muavinim olacak. Otobüsü biniyoruz. Otobüsümüz güzel. Ovilex otobüsü, şehir otobüsü. Devlet bize verdi bedavaya. Şoförümüz tabii ki de PrimeFC olacak. Yani evet, PrimeFC.
Şimdi kariyere bastık. Seç sonraki.
Biraz uzun bir yolculuk yapacağız.
Buradan Londra'ya. Buradan da güzergah 2.
Evet. Bu arada karlı falan yapabiliyoruz.
Yok ya, gerek yok.
Seçelim.
Ben sevmiyorum.
Ve güzel yanımızdan Londra otobüsü geçti.
Next stop, Charing Cross.
Başladık.
Evet şimdi. Şu an nereye gidiyoruz ben de bilmiyorum.
In 100 meters, turn right.
Şimdi sağa döneceğiz kaptan. Gösteriyor. Çizginin önünden geçen de çarpmıyor.
Turn right.
Arkadaşlar ben bunu çektiğimde videomda taksiye çarpmıştım. Hatırlıyor musunuz?
Aha.
Bilmiyorum ama. Buradan iki yolcu alacağız. Güzel yine. Güzelce park edelim. PrimeFC'den güzel bir park ediş.
Oh.
Ve açıldı.
Kapılar açıldı. Hadi binin bakalım.
Hello.
Sonraki durak.
Evet.
Sonraki durak Green Line Coke.
Next stop, Green Line Coach.
Green Line Coach.
Evet.
Şu.
Bir sürü Londra otobüsü var ama bizde yok işte. İki katlı hem de otobüsler.
Onlar çok pahalı.
Çok pahalı ve devlet bize bunu verdi şimdi.
In 200 meters, turn left.
23 milyonumuz var.
23 binimiz var.
23 bin.
Turn left.
Döndük. Diğer durak biraz ileride.
Aa, yanlış şeride girdim.
Aynen, yanlış şeritten.
Şimdi bir tane araba ve Londra otobüsü.
Evet. İşte onun yanından geçip bir korna verelim mi? Selam verelim mi?
Ama durak var.
Continue straight.
Korna da verdik arkadaşlar. Şimdi onun durduğu yerde biz durduk. O bazı yolcular almadı çünkü o farklı bir yere gidiyor.
Evet, şimdi PrimeFC'den güzel bir park ediş. Evet, çok güzel park ettik. Arkadan az kalsın şey çarpıyormuş. Arkadaşlar şu mavi arabada aralığı görüyor musunuz? Gezgin abi Allah'ın şu arabaya bak. Arabanın mesafesine.
Nasıl? Tövbe tövbe. Arkadaşlar nasıl fark ettiyse artık yani.
Next stop, Wilton Street.
Otobüs durağını görmüyor mu? Devam ediyoruz.
Şimdi kırmızı ışık.
Ay, bekleyelim bir. Ketçap reklamı var orada.
Evet, geçidi güvenli bir şekilde geçildi.
Yeşil ışık yandı arkadaşlar. Devam edelim.
Turn left.
Kanalımıza like ve Abone olmayı unutmayalım.
Gezgin abiye de abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet, Prime FC'yi de unutmayalım.
At the roundabout, take the second exit.
Ama otobüsler daha kaliteli. Bizim otobüs de güzel gayet. Ama çok kişi bindiğini sanmıyorum.
Ama o kadar da değil yani.
Londra'da çok kişi binmez bizim otobüsü. Şu an iki kişi var ama yine kaliteli sürüyorsun. Bir sürü şeyden belli abi.
In 100 meters, turn left.
Turn left diyor arkadaşlar, yani sola dönün.
Turn left.
Aa, ne oldu?
Dur işareti vermiş. Biraz kötü girdik, bir şey olmaz. Duracağız. Duramadık. Geri geri gideceğiz.
Hayır, tam duruyor.
Tam durduk. İki kişi indi. Binen de yok arkadaşlar. Evet.
Bitti arkadaşlar.
Ve bitti. Bir tane daha yapacağız.
Evet. Kaç dakika olmuş? 4 dakika olmuş.
Daha çok var ya.
2 yıldız aldık. Bakalım kaç maaş.
Arkadaşlar Among Us bir de Territorial IO çekeceğiz. Territorial IO arkadaşlar çok iyi bu arada. Bence deneyin. Birlikte oynamak çok kolay arkadaşlarınızla.
Evet.
Hatta biz az önce oynadık, çok eğlendik.
Şunu çeviremiyoruz. Paramız yok arkadaşlar.
Elektrikli otobüsler falan var ama çok pahalı.
Kariyerden bir tane uzak bir şehir bulalım. Madrid. Yok.
Madrid yok. Sen bir tane uzak bulmuştun. Aa evet.
O zaman şunlardan yapayım. Şu arkadaşlar. Bu.
O evet.
Dubai. Ben bunu yapmıştım. Size göstermek için tekrardan yapacağım. İlla sizin için yapacağım arkadaşlar.
Next stop, Discovery Garden.
Dubai'deyiz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir dönelim.
Turn right.
Evet, güzelce döneceğiz.
Oo, güzel güzel döndük.
Aynen. Orada ileride durak var, biraz yavaş. Güzelce yanaş oraya. 3 oo, 5 kişi falan binecek.
Bakalım ki kaç kişi binecek. Oradan bakabiliyoruz arkadaşlar. Şurada. Altta.
2, 3, 4, 5.
Hello. Şurada bakın.
Hello.
Şurada şimdi kapattığımızda duracağız.
5.
Tamam.
Sonraki durak Embarat.
Next stop, Emarat.
Emharat mı? Emarat mı? Öyle bir şey yazıyor.
Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde de çıkalım. Evet.
Dubai daha kolay ve daha güzel görünüyor.
Turn right.
Evet.
Orada hiç kimse bilmiyor. Londra'da hiç kimse bilmiyor.
Burada 5 kişinin binmesi yani güzel.
Aynen, yine iyi. Daha yeni başladık. Devlet bize bunu verdi. Bence gayet güzel bir otobüsümüz. Değil mi?
Yani evet.
Ama diğer otobüsler çok pahalı. Diğer otobüsleri parayla alıyor.
Evet.
Şuradan bir önümüz olan geçelim.
Continue straight.
U dönüşü yapacak. Ay U dönüşü diyorum. U dönüşü oluyor.
U dönüşü diyor.
Turn left.
Sayılır.
Evet, sayılır.
Çok da sayılmaz, niye söyleyeyim mi?
Turn left.
Tekrar turn right yap.
Yavaş yavaş.
Turn left. Evet, turn left. Düz gideceğiz.
Şimşek var. Şimşekten hızlı geçemeyiz. Yoksa ceza keser.
Yeşil ışıkta geçtik. Gidiyoruz. Bu biraz uzun bir yolculuk. O yüzden daha keyifli galiba.
Evet, uzun yolculukları ben çok seviyorum. Hem daha fazla sürüyorsun hem de daha eğlenceli oluyor.
Oo, yine çok kişi bindi. Bir 5 kişi daha var. Küçücük çocuk bile biniyor. Bakalım. Birisi indi ama. 3 kişi, 4, 5. Herkes indi. Kaç kişiyiz?
5 kişi falan olacak. Airport terminale gideceğiz.
Next stop, Airport Terminal.
Evet.
Zaten söyledi arkadaş.
Airport Terminal mı? Hayır.
Terminal.
Airport mu?
Evet.
Airport yani havalimanına gidiyoruz.
Havalimanının terminaline gideceğiz.
Aynen. Havalimanına oraya gideceğiz. Havalimanına güzel iyi kişiler gidiyormuş ya. Bak ama burada yorumlar var ha.
Turn left.
Şimdi havalimanına gidiyoruz. Demek ki uçağa binecekler. Dubai'den acaba nereye gidecek?
Bursa, Türkiye, Ankara.
Yanımızdan bir tane otobüs geçti bize benziyor. Ama daha küçük. Bizim otobüs daha güzel bence.
Turn left.
Bir tane mandal, bir tane. Evet arkadaşlar, şimdi kaza yaptım.
Devam edeceğiz. Küçük bir kaza. Yolcular biraz bilet fiyatından kestiler. Tren yolundan geziyorum.
Kes.
Bu arada. Bir şey olmaz.
Çünkü tren yolundan gitmemiz gerekiyor.
Normal yola aynen. Güzelce girdik 3 kişi. Havalimanının oraya geldik. Terminalin oradayız.
Ama havalimanı nerede?
Demek ki arkada kalıyor.
Airport terminale şimdi nereye gidiyoruz? Jebel Ali.
Next stop, Jebel Ali.
Jebel Ali.
Evet, şimdi trafik çıktı arkadaşlar.
Kornaya basalım. Korna yok mu ya? Kornaya bakın, otobüs.
Kırmızı ışık.
Otobüs hani.
Kırmızı ışık var.
Ama otobüsleri böyle mi kalıyor?
Hadi gitsenize.
Bizim otobüsün gidiş.
Aa!
Turn left.
Bakalım ne olacak. Galiba bundan sonra bitiyor. Ama güzel hizmet var.
Evet. Güzel bir hizmet vermeyi başardık arkadaşlar.
Oo, çok kişi iniyor.
Oo, daha sefer varmış.
Çok kişi iniyor.
Bilmiyordum.
Çok kişi iniyor. Çok iyi, biraz daha geri git.
Evet.
Yanaşmamız biraz kötüydü.
Şimdi kaç para topladık? 675 lira. Dolar.
Hello.
Şu an toplamda kaç kişi binmiş? 18 kişi.
18 kişi var. Çok iyi.
Next stop.
Dop dolu bir otobüs.
Yani bizim için iyi.
Evet. Küçük bir otobüs ama iyi bir otobüs yani.
Tünele girdik arkadaşlar.
Şehir tek bunu veriyor. İlk başta başlayanlar için.
Evet yani.
Devlet bunu veriyor.
Ücretsiz.
Turn left.
Bir de arkadaşlar arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz.
Turn right.
Ama onun için dizel gerekiyor.
Evet, dizellerden almanız gerekiyor.
Ama onu da almak çok zor arkadaşlar.
Turn left.
Çok bilmem gerekiyor.
Evet.
Zor yani. Hem yani dizel derken hem benzinli hem de elektrikli. Bu aslında güzel bir şey.
Seferimiz burada bitti arkadaşlar.
Güzel güzel herkesi indirdik mi?
Evet. İndiriyoruz. 875 dolar kazandık bugün de. İlk maaşımız. İkinci maaşımız bayağı bir yüksek arkadaşlar. Kapıları kapandık ve burada da size göstereyim başarılar. Bakalım kaç kazandık.
Arkadaşlar birazdan belki şey göndeririz.
Video. Among Us videosu falan gönderebiliriz.
Among Us
Ve 1862 dolar.
Among Us veya Territorial IO.
Evet arkadaşlar.
Yorumlara yazın hangisini gönderelim.
Evet.
Hemen yazın ama.
Evet arkadaşlar, hemen yazın.
Bu arada.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Gezgin abiye de abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Görüşürüz. Görüşürüz.